Eskiden bebek bezi diye bir şey yokmuş. Anneler, nineler bebeklerin altını iyice elenmiş, ısıtılmış toprağa sararlarmış. O toprağa ise höllük derlermiş. Bebek bezinin yerine höllüğün kullanıldığı çağlarda Erzurum'da bir çift ne yaptıysa, ne ettiyse bir türlü çocuk sahibi olamamış. Sonra kader onlara bir erkek evlat emanet vermiş. Yetim kalmış bir bebeği evlat edinmişler. Ama kaderin cilvesi bu ya, baba kısa bir süre sonra vefat etmiş. Anne evlat edindiği çocuğuna tek başına bakmaya başlamış. Onu höllüklere sarmış, yedirmiş, içirmiş, delikanlı çağına getirmiş. Derken savaş çıkmış ve eli silah tutan bütün erkek evlatlar gibi o delikanlıyı da cepheye koşmuş. Bir süre sonra delikanlının şehadet haberi gelmiş. Bunu duyan anne feryat figan isyan etmeye başlamış. Onu gören konu komşu kınamaya başlamışlar. Sen ne yapıyorsun? Senin bebeğin bile değildi. Sen doğurmadın, sen emzirmedin. Üstüne üstlük bu çocuk şehit oldu. Neyin isyanı bu, neyin feryadı demişler. Kadın onların kınamasına aldırış etmeden onlara bir türküyle cevap vermiş. Eledim eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte yavrum beledim. Büyüttüm asker eyledim. Ehli dil olanlar kınamasın beni.